Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. L G S iki bin yirmi öğrencilerimizle birlikte tercih dönemi videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuşacağımız konu L G S tercihlerinde nelere dikkat etmelisiniz? Tercih yaparken sizler için önemli noktalar neler olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu tarz videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Bildiğiniz üzere sizlere daha önce de bunu söylemiştim. L G S'den sonraki yapacağımız lise tercihleri bizim bundan sonraki dört senemizi etkileyeceği için hayatımızın önemli bir noktası. Evet, ama burada sınavımız iyi geçmese bile bu bizim için bir son kesinlikle değildir. Bunu sizlere defalarca vurguladık. Siz her şeyden daha değerlisiniz. Sınavlardan çok değerlisiniz. Bunu kesinlikle unutmadan bugünkü konumuza başlamak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte L G S tercih döneminde bir liseyi seçerken neler etkili olmalı, nelere dikkat etmelisiniz, bunları özellikle anlatmak istiyorum. Bunun için sizler, e, bu konuyu sizlere daha düzgün anlatabilmek için işin uzmanlarından, e, yardım almaya çalıştım. Bununla ilgili ufak bir araştırma yaptım ve sizlere edindiğim bilgileri okumaya çalışacağım. İnşallah sizlere bu konuda tercih döneminizde faydalı olabiliyorumdur. Öncelikle her zaman eğitimcilerin vurguladığı bir nokta vardır. Ee, bizim için önemli nokta, ilk ve altın kural öğrencinin kendisini tanıması ve kişiliğine uygun bir okul seçmesidir. Üniversitede okunacak bölüme göre liseler seçilmeli ve bu doğrultuda eğitim alınması göz önünde bulundurulmalıdır. Yani bundan sonraki hayatınızı belirleyecek olan, yani mesleğinizi seçmenize yol açacak olan lise tercihleriniz o kadar önemli. Bunu sizler zaten artık öğrendiniz. Burada kesinlikle şunları zaten biliyorsunuz. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Eğer mühendislik ve tıp gibi sayısal alanla ilgili bir eğitim görmek istiyorsanız fen liselerine, hukuk, siyasal ve uluslararası ilişkiler gibi mesleklere yönelmek isteyen öğrencilerimiz sosyal bilimler ya da Anadolu liselerine yönelmelidir. Bunun dışında kendini dini alanda yetiştirmek isteyen öğrencilerimiz Anadolu İmam Hatip liselerine, kendini el becerisi yönünden geliştirmek ve meslek edinmek isteyen öğrencilerimiz ise meslek liselerine gitmeleri doğru olacaktır. Bu konuda uzmanlardan yardım alınması ve öğrencilerin daha yakından tanınması için bazı testlerin uygulanması en doğru adım olacaktır. Bu tabii ki eğitimcilerin söylediği şeydir. Biz de sizlere zaten bu kanal aracılığıyla bu yardımı ücretsiz bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Normalde dışarıda belki bu şeyleri alsanız, bu eğitimleri alsanız sizden ücret talep edeceklerdir. Biz burada sizlere gönüllü olarak L G S sürecinizde ve sonraki tercih sürecinizde rehber olmaya, eğitim koçluğu yapmaya çalışıyoruz. İsterseniz soru soru gidelim. Öncelikle gideceğimiz lise türü ne olmalı? Bu sorunun cevabını siz kendiniz belirleyeceksiniz. Nasıl belirleyeceksiniz peki? Okul seçimi yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birisi gideceğimiz okulun türüdür. Burada özel mi, devlet mi karar verdikten sonra lise türlerine bakılması gerekiyor. Yani aslında sizin için ilk ayrım, eğer maddi durumunuz elverişli ise özel okula gitmeli miyim? Yok, maddi durumunuz elverişli değilse devlet okuluna git-, gideceğim. Peki hangi türe? İkinci bölümde artık hangi tür okula gitmeniz gerektiğine karar vermek zorundasınız. Burada da öğrencinin yeteneklerine uygun, gelecek beklentilerini karşılayan, güçlü kariyer ve eğitim olanakları verebilen liseler sizin için en doğru liseler olacaktır. Bu türler içerisinde tabii ki de fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, mesleki ve teknik Anadolu liseleri, Anadolu İmam Hatip liseleri ve çok programlı liseler gibi lise türleri yer almaktadır. Sizin için ikinci önemli olabilecek kriter okulunuzun evinize yakın olmasıdır. Belki de bu size saçma geliyor olabilir. Şu anda kanalımızı çoğunlukla büyük şehirlerden izleyen öğrenciler de var. Bunu biliyorum. Evet, küçük şehirlerden izleyen öğrenciler de var. Belki o öğrencilerimiz şunu söylüyorlar. Ya bu bizim için çok önemli değil. Zaten yakın yakın gidiyor geliyoruz. Ama mesela İstanbul gibi Ankara, İzmir, Bursa, Adana, Antalya gibi büyük şehirlerde okuyan öğrencilerimiz için bu gerçekten çok büyük bir olay. Nüfusu biraz kalabalık şehirlerde olanlar için de gerçekten önemli bir olay. Okulunuzun evinize yakın olması bence doğru bir tercih olacaktır. Neden isterseniz bunu anlatayım sizlere. Büyük şehirlerde yaşayanlar için okulun eve uzaklığı gerçekten çok önemli. Hele İstanbul gibi trafiği yoğun bir kentte yaşıyorsanız bu daha önem kazanmakta. Saatlerce süren trafik öğrencinin hem motivasyonunu hem derslerdeki performansını olumsuz yönde etkilemektedir. Bu açıdan evinize yakın, kaliteli bir eğitim anlayışı olan bir okulu tercih etmekte yarar vardır. Yani gününüzün en az iki saatini yolda geçiriyorsanız siz o okul türünden yeteri kadar verim alamayabilirsiniz. Bunun için evinizin okula yakın olması, okulun eve yakın olması gerçekten önemli. Yapacağınız tercihlerde önemli bir diğer kriter ise okulun eğitimci kadrosu ve geçmişi gerçekten çok önemli. Artık eğitimi şekillendiren bir diğer faktör ise öğretmenler. Bunu biliyorsunuz. Seçeceğiniz okulun eğitimci kadrosu ne kadar iyi ise ve eğitim geçmişi ne kadar eski ise eğitim anlayışı da o kadar gelişmiş demektir. Artık günümüzün yeni nesil öğretmenleri sadece bilgiyi aktaran değil, öğrencilerle direkt iletişim kuran, öğrencilerin yeteneklerini keşfeden kişiler olmalıdır. Seçim yaparken eğitim kurumunun akademik kadrosuna ve üniversitelerle olan ilişkisine dikkat etmenizde büyük bir yarar var. Gerçekten bu cümle ger- çok önemli. Çünkü sizler yeni kurulan bir okulda belki de beklenilen verimi alamayabilirsiniz. Ama eski olan köklü bir liseye gittiğiniz zaman E, alacağınız eğitim daha kaliteli olacaktır. Ve burada öğretmen faktörü de çok önemli. Ki zaten sizler tercih yapacağınız zaman ufak araştırmalarla o öğretmenlerin o, o okulda ne kadar çalıştığını ve o öğretmenlerin kaliteli öğretmen olup olmadıklarını illaki duyarsınız, duyumlar alırsınız. İşte e, tanıdıklarınızdan git, gidenler vardır aynı okullara, onlara sorarsınız. Bak şu hoca var mı, şu hoca iyi mi? İyi kötü hoca diye ayırt etmek doğru değildir ama e, oradaki öğretmenlerin kalitesini zaten etrafınızdan duyarsınız. Bu da sizin için önemli bir detay olacaktır. Tercih döneminizde bir diğer önemli kural ise lisenin üniversiteye yerleştirmede başarı oranı, oranı ne düzeydedir? Elbette bir lisenin başarısının en önemli işaretlerinden birisi de öğrencilerine üniversite kazandırma verisidir. Eğer eğitim kalitesi iyi bir lisede okuyorsanız gelecekte istediğiniz üniversiteye girmeniz daha kolay olacaktır. Bu sebeple seçeceğiniz okulun üniversiteye yerleştirme oranlarına mutlaka bakın. Okulların internet sitelerine girdiğiniz zaman orada başarılarımız bölümleri vardır. Oraları bir inceleyin arkadaşlar. Daha önce hangi okulları kazandırmışlar, hangi üniversiteleri kazandırmışlar, bunlar yazmışlardır büyük ihtimalle. Çünkü okullar için bu durumlar bir reklam vesilesidir. Bunları yazarlar genellikle. Sizler de tercih edeceğiniz okullarda buna dikkat edebilirsiniz. Bir diğer faktör, seçeceğiniz okulun yabancı dil eğitimi iyi olmalı. Yabancı dil artık yaşamın değişmez bir parçası. Biliyorsunuz ki İngilizce, daha doğrusu İngilizce demeyelim, yabancı dil diyelim. Yabancı dil şu dönem için gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi. Ben her zaman öğrencilerime söylerim. Derim ki kendinizi bir yabancı dil alanında, bir de bilişim, bilgisayar alanında geliştirmeye bakın derim. Çünkü çağımız bunu gerektiriyor. Burada da zaten bunu söylemiş. Globalleşen dünyada yabancı dil eğitimi oldukça önemli bir konumdadır. Tercih edeceğiniz okulun yabancı dil eğitiminin iyi olması, uluslararası geçerliliği olan metotlar ve sınavlara hazırlık, uluslararası organizasyonlara katılım oranları dikkat edilmesi önemli bir kriterdir. Yabancı dil gerçekten çok önemlidir. Geliyoruz bir liseyi tercih ederken dikkat etmeniz gereken benim aktaracağım son kuralı arkadaşlar. Okulun sizin yeteneklerinize değer vermesi önemli. Yani eğitim demek sadece teorik bilgiyi aktarmak demek değildir. Çocuğunuzun yetenekleri, daha doğrusu sizlerin yetenekleri, burada velilere doğru yazılmış ama sizlerin yetenekleri eğitim sürecine dahil etmek eğitimin yeni dünya düzeninin içerisinde değişmez bir parçadır. Futbol açısından bakıldığında Dünya Kupası finallerinde takımlarına başarı getiren genç yeteneklerin keşfedilmesinin ne kadar değerli olduğunu görebilirsiniz. Bakın bugün genç bir futbolcu çok iyi top oynarsa ne kadar yüksek paralara gidiyor, değil mi? İşte burada da sizin yetenekleriniz keşfedildiği an o okulun marka değeri de artar. Burada gerçekten sizin yeteneklerinize önem veren, değer veren okullara gitmeniz sizin için çok önemli. Bu bakımdan lise tercihlerinde üniversite yerleştirme başarısının yanında Ulusal veya uluslararası elde ettiği kültürel ve sportif başarılara da bakmak faydalı olacaktır. Bu da gerçekten çok önemli bir şey. Okul acaba sadece eğitim mi veriyor? Yani okula gittin, matematik öğren, fizik öğren, fen öğren, işte tarih, coğrafya öğren, felsefe öğren. Bunları verip geri gönderiyor mu sizi? Gerçekten bu kaliteli bir eğitim demek değildir. Bunun yanında sizlere e, sportif faaliyetler veriyorsa, sizlere sanatsal, kültürel etkinlikler veriyorsa, sizlere aktivite babında yeni şeyler katıyorsa o okul gerçekten kaliteli bir okuldur. Bunun için okulu sadece verilen eğitim olarak düşünmemek, komple şekilde düşünmek gerçekten çok önemlidir. Bunları da araştırabilirseniz siz gerçekten doğru bir tercih yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber altı ana başlık altında L G S'den sonra tercihlerinizi yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Sizin için nelere dikkat ederseniz faydalı olacak şeyler e, olabilir. Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olabilmiştir. Bundan sonraki dönemde de zaten tercih dönemi videolarımız devam edecek. Hemen sizler için bu videoyu çektikten hemen sonra neyi çekeceğim arkadaşlar? Tercihler nasıl olacak? Yani tercih dönemi sizin için nasıl ilerleyecek? Bunun videosunu da çekeceğim. O videoyu da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.